Timsat, aktör olmadan önce doktorluk yaptığını söylemiştin. O zaman neden bizim ilk yardım dolabımız yok?
Çünkü hiç acil durum gerektirecek bir olay olmadı.
Zaten olmadan önce hazırlıklı olmamız gerekmez mi?
Haklısın Ballı. Neler yapabileceğimize bir bakalım.
Her türlü acil durum senaryolarını düşünelim. Sonra nelere ihtiyacımız olduğunu listeleyelim.
Aa, iyi misin genç?
Girişim çok havalıydı ama değil mi? Bu gösteriyi sizin için hazırladım.
Düşmedin yani.
Kim? Ben mi? Aha, ben hayatta düşmem. Unutmayın ki benim diğer adım Denge'dir.
<laughs> Tamam, gösterin çok güzeldi. Ama şimdi bize yardım etmelisin.
Konu nedir?
Yaşanabilecek kazalar için ilk yardım malzemeleri belirliyoruz. Bu sayede bir kaza yaşandığında anında müdahale edebileceğiz.
Oo, bu muhteşem bir fikir. Mesela postacımız Cesur ormanda dolaşırken büyük bir fırtına çıksa, büyük, büyük bir fırtına. Bizim mini minnacık Cesur'umuzu içine alsa, havada savurup savurup dursa, fırtına dindiğinde canımız, ciğerimiz, Cesur'umuz yere düşüp kolu incinse. Oh, o zaman biz ne yapacağız?
Ha? Hikayen gerçekçi olmasa da kol incinmesi gibi durumlar olabilir.
Böyle bir durumda ne yapmamız lazım Timsat?
İncinmiş kolu tahta parçalar arasında sabitlemek lazım. Bunun için ip ve düzgün tahtalara ihtiyacımız olacak.
Tahta parçalarını ben hallederim. Kapar, sen de ip için bize biraz sarmaşık toplar mısın?
Ben olmasam ne yapardınız? Hiç düşünemiyorum.
Ah! Ödümü kopardınız Nazik Hanım. Yoksa beni ziyarete mi geldiniz?
Adayı kolaçan ederken ne yapıyorsun diye bakayım dedim.
Hı? Kek fırından yeni çıktı. İçeri gelin birlikte yiyelim. Buyurun.
Aslında ben de senden bir şey rica edecektim ama kimse bilsin istemiyorum.
Ha? Sizi dinliyorum Nazik Hanım.
Senden Kapmaz'ın doğum gününde yaptığın gibi çok özel bir pasta yapmanı istiyorum. Gün batmadan Cesur'la bana gönderirsin. Ama Cesur'u da sıkı sıkı tembihle. Bunu ikiniz dışında hiç kimse bilmesin.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin. Siparişlerimin gizliliği benim için çok önemlidir.
Karışık meyveli, 3 katlı ve üzerinde kocaman bir L harfi olsun. Başka. Ha, bir de üzerinde küçük şekerlemeden bir daktilo olsun.
Size yapacağım pasta şimdiye kadar yaptığım en güzel pasta olacak.
Afili, birkaç dakikanı alabilir miyim?
Tabii ki Ballı.
Bugün Timsat'la konuşup ecza dolabı oluşturmaya karar verdik.
Ne iyi düşünmüşsünüz. Size nasıl yardım edebilirim?
Burada başımıza gelebilecek tehlikeli olaylarla ilgili herkesten fikir alıyoruz. Ona göre dolapta olması gerekenleri belirliyoruz. Ne yapıyorsun Afili?
Bu şekilde daha dikkatli ve hızlı düşünebiliyorum Ballı. Bir dakika, bir dakika. Kulaklarıma bir arı vızıldıyor. Bu sevimli arı olur da yanlışlıkla birini sokarsa, soktuğu kişinin de alerjisi varsa her yeri kabarmaz mı?
Ha, kabarır kabarır.
Alın size acil durum.
Çok teşekkürler Afili. Bunu da listemize ekledim.
Ha? Aha, aha, bir tanecik alsam ne olur ki? Hem bu kadar meyveyle nereye gidiyorsun?
Söyleyemem Kapar, söyleyemem. Çok işim var, Turta beni bekliyor.
Turta seni niye bekliyor?
<laughs> Turta mı dedim? Ay.
Ha?
Bunu yıllar önce üzerinden uçtuğum bir şehirde görmüştüm. Hep yapmak istemiştim. Evet, salıncağımız da hazır olduğuna göre bin de seni sallayayım hadi.
Ha? Beni mi?
Evet, madem bugün senin yıllık izin günün, önce sen bin, sonra da beni sallarsın.
Ha, çok heyecanlı. Düşmem değil mi?
Sarmaşıklara sıkı tutun, düşmezsin.
Ah, izin günü çok da kötü değilmiş aslında. Oo! <laughs> Oho!
Turta, Turta!
Acelem var Kapar. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Bugün de herkesin acelesi var. Ne yapıyorsun?
Hiç, işim var.
Ne işin var acaba?
İşim var dedim Kapar. Söylemek zorunda mıyım?
He, üstü başı un içinde. Cesur da ona meyve topluyordu. Tüm parçaları birleştirirsek ortaya pasta çıkıyor. Ama neden hala söylemiyor? Yakında çıkar kokusu. Ah, şimdiden çıktı. Ah, mis gibi kokuyor.
Ay, İstediğim bütün meyveleri getirdim Turta.
Dediğim gibi kimseye bir şey belli etmedin değil mi?
Hayır, hayır. Hatta Kapar'la karşılaştık. Bir şeyler sordu. Turta beni bekliyor diyerek hemen oradan uzaklaştım.
Ha, şimdi anlaşıldı ısrarla neden soru sorduğu. Kesin bir şeylerden şüphelendi.
Ne?
Benim bildiğim Kapar bu işin peşini bırakmaz.
Ona da mı söyleyeceğiz?
Söyleyemeyiz Cesur. Biliyorsun ben bir çözüm bulacağım. Ama önce şu pastayı bitirmeliyim.
Kolay gelsin Kapmaz. Ne yapıyorsun?
Teşekkürler Ballı. Elimizdeki malzemelerin listesini not alıyorum.
Çok kısa vaktini alabilir miyim?
Her zaman Ballı.
İlk yardım dolabı hazırlıyoruz. Dolaba koyabileceklerimizle ilgili bir önerin var mı?
Biraz düşünmem lazım. Ah, bu sabah meyve kasalarını aşağı indirirken ananas ayağıma düştü. Eğer bir buz torbası olsaydı hemen üzerine koyabilirdim.
Size bir şey soracağım. Bugün Cesur ve Turta'da bir gariplik sezdiniz mi?
Hayır. Neden?
Cesur'la ormanda karşılaştım. Davranışları çok tuhaftı. Turta beni bekliyor diyerek uzaklaştı. Turta da işim var diyerek beni başından savdı.
Kapar, söylemek istemiyorlarsa onları zorlamamalısın. Hem sen istediğim sarmaşıkları topladın mı?
Ah, sarmaşıklar hazır. Şu an benim için önemli olan Turta'nın ne yaptığı.
Tam istediğim gibi Lemur'a yakışır bir pasta olmuş. Teşekkürler Cesur. Bu da Turta'ya emeğinin karşılığı olarak bir hediyem olsun.
Turta hediyenize çok sevinecek Nazik Hanım.
Tabii seni de unutmadım Cesur. Bu havuç tohumlarını kulübenin önüne ekebilirsin. Siz gidene kadar büyürlerse yersin.
Ha? Oo, bugün bana neden izin verdiği belli oldu. Demek artık yerime Cesur geçecek. Gidip daktilomu alayım bari.
Bunu Nazik Hanım sana yolladı. İnanabiliyor musun Turta?
Cesur, ilk defa yaptığım bir pasta karşılığında hediye alıyorum.
<laughs> Bana da havuç tohumları verdi.
Şimdilik kimsenin göremeyeceği bir yerde dursun.
Ay.
Aa!
Ay.
Bir şey olmuş mu Cesur? Bir şey olmuş mu?
Bakayım. Hayır, birazcık şişmiş o kadar. Ama ne olur ne olmaz. Timsat'a haber verip geliyorum.
Tahtalar hazır mı?
Hazır.
Peki ya buzlar?
Evet Timsat, onlar da hazırlar.
Arkadaşlar, Turta ufak bir kaza geçirdi. Başını dolaba çarptı.
Ha? Dolapta ne arıyordu?
Durumu nasıl? Bilinci yerinde mi?
Evet, sadece şişlik var.
Tamam. Buz iyi gelir.
Hazırlık yapmamız ilk günden işe yaradı Timsat.
Cesur'un dediği gibi küçük bir şişlik. Aralıklarla buz tutsan yeter.
Teşekkürler Timsat.
Ortalık bir hayli dağılmış. Üstelik pasta da yapılmış.
Pastacılıkta kendimi geliştirmeye karar verdim Kapar. Zaten size de tattıracaktım.
O zaman Afili ve Kapmaz'ı da çağırayım. Hep birlikte yeriz.
İzin gününde daktilonu ne yapacaksın Lemur? Hem neden erkenden geldin?
Boşuna saklamaya çalışmayın Nazik Hanım. Benim yerime Cesur'un geçeceğini biliyorum.
Ne? Şimdi anladım. Yoksa Cesur'u buradan çıkarken mi gördün?
Evet, hem de çok mutluydu.
<laughs> Cesur bunu getirmek için geldi. Bugün yıllık izin verdim çünkü sana bir sürpriz yapmak istedim.
Ne? Ha, sürpriz mi? Bana mı?
Yıllar önce seninle bugün tanışmıştık. Herkes gitse de sen her zaman yanımdaydın Lemur.
<laughs> Unutmamışsınız Nazik Hanım.
Tabii ki unutmadım. Sen benim için çok değerlisin. <clears throat> Hadi pastanı ye. İşlerin iyice birikti.
Ha, hiç belli etmiyor ama Nazik Hanım da pek de duygusaldır. Ha.
Yeni bir harita.
<laughs> Afili, ne oldu sana? Bu halin ne?
Ne olduğunu anlamadım Kapmaz. Kaşınıp duruyorum. Üstelik her yerim kabardı.
Ne yapsak ki acaba?
Hı? Enteresan. Ciddi bir şey gibi duruyor.
Korkutma beni Kapar.
Korkulacak bir şey yok Afili. Sadece vücudunda sayamayacağım kadar çok kızarıklık var. Üstelik kaşınıp duruyorsun. Böyle bir şey görmemiştim.
Sen ona bakma Afili. Abim abartmaya bayılır bilirsin.
Abartmak mı? Ben ki sadeliğin kitabını yazmışım.
Hı hı.
Abartmakla hiç işim olmaz.
Gerçekten o kadar kötü mü? Ne yapacağız şimdi?
Koş Cesur koş. Hastayı sedyeye yatıralım.
Ay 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 aman çok kötüyüm galiba. Ay ne yapsam, nerelere gitsem?
Hiçbir yere gidemezsin Afili. Seni şimdi sedyeyle Timsat'a götüreceğiz. Hop!
Gerçekten de sadeliğin kitabını yazmışsın abicim.
Çok ağır.
Nazik Hanım, acaba yeni kitabımda sizin eşsiz hayat hikayenizi yazsam?
Yeni kitabım derken Lemur, senin eski kitabın da mı var?
Var tabii Nazik Hanım. Adı da Bir Lemur'un Anaları.
Kitap nerede peki?
Şimdilik hepsi burada.
Adada bir hareketlilik var, gördünüz mü?
Görmedim, ne oldu ki?
Cesur'la Kapmaz Afili'yi sedyeye yatırmış koşturuyorlardı.
Bunlar da geldiklerinden bu yana adada olay eksik olmadı. Heh, gidip bir bakalım.
Açılın, açılın, açılın. Acil hasta geliyor.
Ne oldu? Neyi var?
Yanımıza bir geldi. Her yeri kabarmıştı. Kaşım kaşım kaşınıyor. Hemen Cesur'la sedyeye attığımız gibi buraya getirdik.
Bahsettiğin kabarıklıklar nerede Kapar? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ben de gördüm. Nereye gittiler ki?
Aa, ama böyle de olmaz ki canım. Onca yolu boşuna mı geldik?
İyi misin Afili? Neyin var? Hı?
Bir dakika, bir dakika. Artık kaşınmıyorum. Aa, kızarıklıklar da geçmiş. Oo, sen harika bir doktorsun Timsat. Nasıl bu kadar hızlı iyileştirdin?
Ben bir şey yapmadım ki genç hanım. Buraya geldiğinde hiçbir şeyin yoktu.
Ama nasıl olur?
O zaman önce sana ne olduğunu anlamamız lazım. Bugün neler yaptığını bize anlatır mısın Afili?
Her zamanki gibi sıradan şeyler. Sadece kulübenin arkasındaki otları temizlerken bir kaşıntı başladı. Sonra da vücudumda kabarmalar oluştu.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Timsat?
Evet genç adam. Gidip kulübenin arkasındaki otlara baksak iyi olur.
Kapmaz, sence adadaki yenilebilir otları nasıl bulabiliriz? Biliyorsun ki bu aralar yeni lezzetler arayışındayım. Fakat otların hepsini tanımıyorum Kapmaz.
Çok kolay. Ben sana yardım ederim.
Gerçekten mi? Çok mutlu olurum.
Tabii ki Turta. Otların fotoğrafını çekip tablette görsel aramalardan ne işe yaradıklarını bulabiliriz.
Harikasın Kapmaz.
Hatta fotoğrafını arattığımız otlarla ilgili yemek tariflerine bile ulaşabiliriz.
<laughs> O zaman hemen başlayalım.
İşte her şey tam da burada başladı.
Afili'yi sedyeyle taşıdıklarını duydum. Ama görüyorum ki gayet iyi.
Oo Nazik Hanım, ben müdahale etmeden önce görseydiniz.
Neyse ne, bir açıklama bekliyorum. Malum adada olan her şey beni ilgilendiriyor.
Evet, adada olan her şey Nazik Hanım'a bildirilmelidir.
Afili yabani otları temizlerken birden kaşınmaya ve kabarmaya başlamış. Nedenini bulmaya çalışıyorduk Nazik Hanım.
Çekilin bakalım. Hangi yabani otlarmış bir de ben bakayım.
Açılın, açılın.
Aa, tabii ki kaşınır. Buradaki otların arasında ısırgan otu da var.
Aha.
Hiç fark etmediniz mi?
Isırgan otu mu?
<laughs>
Bunca yıllık fil ömrümde ne gördüm, ne duydum. O da ne ki?
Aslında çok faydalı bir bitkidir. Ama elinizde eldiven olmadan temas ederseniz kaşınır ve kabarırsınız. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Bir süre sonra kendiliğinden kaşıntı da kabarma da geçer. Yani hiç abartılacak bir durum yok.
Tabii ya.
Hı?
Bu benim aklıma nasıl gelmez ki?
Ada yerlisi olmak başka bir şey. O yüzden benden habersiz orayı burayı çok kurcalamazsanız iyi edersiniz.
Acaba adada bilmediğimiz başka ne tür bitkiler var?
Hatta zehirli otlar.
Cesur haklı. Her şey olabilir. O yüzden bu konuda ne yapabileceğimizi bir düşünelim.
Umarım iyidir.
Umarım.
Ha? Merhaba Timsat. Ben de sana gelmeyi düşünüyordum. Afili nasıl oldu?
İyi, iyi, merak etme. Isırgan otuna temas etmiş.
Şimdi adada hangi otlar var bilmemiz lazım ki bu gibi kazalar yaşanmasın.
Bugün herkes bitkilerin peşinde.
Yoksa başka birine de mi bir şey oldu?
Ben de yemeklerim için yenilebilir otlar arıyordum. Hatta Kapmaz bu konuda bana yardım edecek. Tabletten otları araştırıp bana bilgi verecek.
Sen çok yaşa Turta.
Ha?
Sayende harika bir fikir buldum.
Hı? Benim sayemde mi?
Kapmaz, sen tabletinle istediğimiz gibi bir harita çıkarabilir misin?
Evet ama neyin haritasını çıkaracağız?
Adanın bitki örtüsü haritasını çıkaracağız.
Bitki örtüsü derken?
Bitki türlerinin bir araya gelerek oluşturdukları bütüne bitki örtüsü denir Turta. Her yerin bitki örtüsü farklı olabilir. Biz de kendi adamızın bitki örtüsünü çıkaracağız.
Harika bir fikir bu.
Ne zaman başlıyoruz? Nasıl yapsak ki?
Olur mu dersin?
Olur olur, hiç merak etmeyin. Ben gidip diğerlerine haber vereyim.
Lemur, bu sonradan adalılar hareketlendi.
Ah. Oturmuyorlar ki hiç.
Hepsi yerde bir şey arar gibi yürüyor. Ara ara heyecanla Kapmaz'ı çağırıyorlar.
Oh.
Kapmaz da elindeki o aletle bir şeyler yazıp duruyor.
Ha? İsterseniz gidip bakayım Nazik Hanım.
Çok iyi olur Lemur. Hı?
Adanın bitki haritasını çıkarıyorlarmış Nazik Hanım.
Hmm. Hı? Benden habersiz iş yapmak ne demekmiş şimdi anlayacaklar.
Ne yapacaksınız Nazik Hanım?
Birazdan görürsün.
Şimdi bitki fotoğrafının üzerine tıkladığımız zaman bitki türü hakkında bütün bilgiler karşımıza çıkıyor. Eğer şu kırmızı noktaya tıklarsak da adanın neresinde olduğunu gösteriyor. Bu sayede hem bitkilerin özelliklerini hem de ihtiyacımız olduğunda konumlarını rahatlıkla bulabiliriz.
Ay, yemeklerim için lazım olan ne varsa kolayca bulabileceğim.
Hı?
Uf, bu muzlar çok lezzetli. Adanın muz haritasını da mı çıkarsak?
<laughs>
Koş Kapmaz koş.
Hı?
Sanırım bir havuç buldum.
Oo.
Üzgünüm Cesur, bu bir havuç değil. Ama ne olduğu hakkında bir bilgi de bulamıyorum.
Yoksa yeni bir bitki türü mü keşfettik? Bilirsiniz ki ben yaptığı keşiflerle ün salmış bir kaşif olarak bu bitkiyi dünyanın her yerine tanıtabilirim.
Sen kaşif misin?
Sonuçta bu adayı da ben keşfetmedim mi? Hı? Hı? Ettim. O zaman ben neyim? Kaşif.
İstersen o konuyu hiç açmayalım abi.
Tadına bakalım. Belki farklı bir havuçtur.
Öyle olmaz arkadaşlar. Önce yararlı mı zararlı mı onu öğrenelim.
Adayı o keşfetmişmiş. Laflara bak laflara. Şurada gizleniyor olmasam verirdim cevabını ama dur bakalım. Boşuna dememişler sakla lafını gelir zamanı diye.
Sakla zamanı gelir zamanı olacaktı Nazik Hanım.
Neyse ne.
Şimdi ne yapacağız Nazik Hanım?
Maharetli ellerim sayesinde yapay bitki olduğunu anlamadılar. Hadi başka yerlere de koyalım. Adadan gidene kadar uğraşsalar da haritayı tamamlayamazlar.
Burada çok fazla bilinmeyen bitki türü var. Şimdi ne yapmalıyız Ballı?
Belki içlerinde tıp dünyası için çok önemli olanlar da vardır. O zaman tarihe geçebiliriz. Eski doktor, yeni aktör olan Timsat, ıssız bir adada tıp dünyasının yönünü değiştirecek bitkiler buldu. Yani arkadaşlarıyla buldular.
Bu bitkiler hakkında hemen bilgi sahibi olmamız lazım. Adımızı şu dağlara altın harflerle kazıtabiliriz. O zaman da gelsin turistler, gitsin turistler. Turist gelince ne olacak?
Ne olacak abi?
Tabii ki adanın tek ve efsane tur rehberi olan beni bulacaklar.
O zaman bu bitkiler bize bir servet kazandırabilir.
Bir şey mi dedin Ballı? Ballı?
Bu anı sanki daha önce de yaşamış gibiyim.
Yoksa bir şey mi hatırladın genç?
Yo, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece garip bir his. Neyse, bize yardım edecek kişiyi biliyorum.
Kimmiş o?
Elbette Nazik Hanım. Adayı ondan daha iyi bilen yok.
Demek adanın bitki örtüsü haritasını çıkartıyordunuz.
Evet ama çok fazla bilinmeyen bitki türü var.
Bu konuda sizin engin bilginizden faydalanmak istedik.
Peki ben size bu adada benden habersiz bir şey yapılmayacak demedim mi?
Kötü bir niyetimiz yoktu Nazik Hanım.
Hem bizden sonra da sizin de işinize yarar diye düşündük.
Daha gerçek bitkiyle yapay bitkiyi ayıramıyorsunuz. Haritayı nasıl çıkaracaksınız?
Ha?
Nasıl yani?
Nazik Hanım adada olan her şeyden haberdardır.
O bitkilerin hepsi yapay mıydı?
Bu inanılmaz. Gerçek gibiydiler.
O da benim marifetim.
Sizi tebrik Tebrik ediyorum. Ben gerçek olduklarına inanmıştım. O zaman haritalama işine geri dönebilir miyiz?
Onu biraz düşünmem lazım.
Nazik Hanım, yaptıklarınız bence birer sanat eseri. Acaba diyorum bu yaptığınız bitkilerle size adada bir sergi mi açsak?
Yani aslında hep bir sergi açmak istemişimdir. Ama zamanla bir hayal olarak kaldı.
O zaman haritalama biter bitmez sergi hazırlıklarına başlayalım.
Bu çok heyecanlı bir haber. Ben vakit kaybetmeden ormandaki eserlerinizi toplayayım. Aa, nasıl benden daha önce gittiler? Ha? Olacak şey değil.
Bir gün bu hayalini de gerçekleştireceğini biliyordum.